Açsana abicim şu telefonu aç.
Ha o oyun havası sesleri o sahte düğünden mi geliyor şimdi?
Evet de Sinan yanında mı?
Değil.
Aman kızım. Ay bu gelinlikle pek güzel olmuşsun yavrum.
Sağ ol, sağ ol teyzeciğim.
Sen gelinliğine kadar giymişsin. Damadı aramak şimdi mi aklına geliyor senin?
Pelin'cim sesini alamıyorum çok. Sinan yanında mı değil mi?
Yok, yok Sinan falan yok. Senin de o sahte düğünde parmağın yoksa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse çok gürültü var şu anda burada. Tamam bak sesini alamıyorum ama Sinan yanındaysa söyle hemen buraya gelsin.
Söylerim, söylerim, söylemez miyim? Söylemez miyim? Size iyi eğlenceler, iyi düğünler.
Hadi gel artık bak piste alacağım seni. Şöyle.
Yok bakın.
Yok katiyen. İmkanı yok. Hayırı kabul etsin. Şöyle bir bak benim gibi böyle bir oynayacak.
Ben oynayamam ama.
Şöyle şöyle bir yap bakayım şöyle şöyle falan.
Ya bu Rüzgar nasıl bir insan ya? Resmen düğün yapıyor. Ha gelinliğine kadar giymiş hanımefendi tabii. İstemem yan cebime koydurumu. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Tamam, tamam. Sakin, sakin ol Pelin, sakin ol. Şimdi Sinan oraya gider, herkesle konuşur. Durumu halleder yani, halleder değil mi? Halleder. Konuşur. Halleder mi? Kızlar, kızlar. Alo. Kızlar acil durum, hemen toplanmamız lazım.
Tamam Peluş'um, vallahi sen aramasan biz de seni arayacaktık. Biz şimdi Simoş'la birlikte dışarıdayız. Benim kafam çok bozuk. Ben sana konum atıyorum, tamam mı? Oraya gel.
Tamam, tamam hemen at. Hadi bay bay. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Ay yok ya, ondan değil ya. Sen beni bilmiyor musun ay? Ben şimdi bir çıksam bir zeybekten oryantale falan acayip bir şey sunarım da. Yasım var.
Ne oldu?
Ya benim bu gönül meselem var ya. Orada böyle tatsız olaylar falan durumlar oldu.
Ayrıldınız mı yoksa?
Ay yok. Allah'ıma çok şükürler olsun. Yani benim çok sağlam temeller üzerine kurulu ilişkim. De işte erimin canı sıkkın. O yüzden benim de. Neyse ben sana sonra anlatırım hayatım. Ay düğünümüz hadi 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 ne olur.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Neredesin sen ya?
Bülent, burada ne oluyor abi?
Düğünün oluyor abicim. Hayırlı olsun.
Gelinlik mi giymiş?
Evet, şakır şakır göbekler atılarak düğün yapılıyor.
Ay hemen coşma istersen, hani görmedin ya.
Kızım duydum diyorum, duydum, telefonda duydum.
Yapmışlardır. Yapmışlardır Simoş. Ben de tam 3 kere özür diledim o Safiye'den. Tam 3.
Nasıl bir oyunmuş bu ya? Bir türlü bitmedi, düğüne kadar yapılıyor.
Abi ne oyunmuş, kafayı yiyeceğim resmen. Şu hale bak.
Hay damat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sinan, hayırlı olsun. Çok sevindik.
Sağ olun, sağ olun.
Aşk olsun oğlum, bu ne hal ya?
Anne ne bu?
Sinan, damatlığını giymemişsin.
Ama sen de hemen her şeyi gör. Hiçbir şeyi kaçırma. Git sen oyununa bak. Allah Allah. Aslanım daha yeni gelmiş ayol. Gider giyinir.
Anneciğim sen bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın?
Aşk olsun sana ya. Bak yani el kız bile senin gibi yapmadı, böyle surat asmadı.
Leyla ablacığım, takıyı sungu gibi mi yapacaksınız yoksa gene damat masa masa mı gidecek?
Aman yok be yavrum. Zaten bir avuç insanız şurada. Sinan'ın bir damatlıklarını giysin, gelir masalarınıza. Tamam canım.
Anne bir dakika bekle, hemen geliyorum. Rüzgar gelsene benimle. Rüzgar bu ne hal?
Keyfimden mi giydim? Ulaşamadık sana. O kadar insan gelmiş böyle ne yapacağımı bilemedim. Şimdi sen bana hesap sormayı bırak da ne yapacağız onu söyle.
Ne demek ne yapacağız Rüzgar? Anneme her şeyi anlatacağız o kadar.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Elbette gidip o düğünü basacağım.
Arkandayım.
Kızlar sakin.
Yeter. Ya yeter ya. Dedi hasta dediler, tamam dedik. Şimdi kim kırılmasın diye yapılıyor, kim kırılmasın diye. Yani niye ben kırılıyorum, niye Pelin kırılıyor sürekli?
Ve Başak, o da çok kırılıyor. Onun da üstüne çok gidiyorlar.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. Önce şey yaparız, gideriz düğünü basarız. Arkasından da gideriz o Safiye'ye benim söylemek istediğim şeyler var. Daha yüzüne karşı söyleyeceğim. Hadi.
Ay kızlar oturun oturduğunuz yere ya. Kimsenin bir yere gittiği yok. Allah Allah. Ben size olacağı anlatıyorum. Şimdi Sinan oraya çoktan gitmiştir, tamam mı? Olan biteni de anlatmıştır yani. Bu olayda bir noktayı koymuştur.
Öyle mi yapmıştır? Öyle yapmıştır, halletmiştir değil mi? Halletmiştir.
Tabii yani. Sen de saçma sapan konuşma yani. Arayı yeni düzelttin zaten. Hayır, yani nedir yani? O kadar sık görmeyi verirsin, olur biter. Bak ben zaten küçük görümcemi bayramdan bayrama görüyorum yani. Nedir?
Diyorsun.
Yani.
Peki bu Sinan da damatlığını giydiyse?
Ay, ara kız Bülent'i. Hakikaten ara. Bak vallahi öyle bir şey varsa ben kendim götüreceğim seni oraya. Ara.
Ya Sinan. Ama aşk olsun Sinan'ım ya. Çocuğum sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu sana? Ha vallahi üzülüyorum anne.
Şöyle ana oğul dizleri yere vura vura bir zeybek oynamadan bırakma.
Bak şimdi.
Hafize teyzeciğim, daha sonra, daha sonra. Şimdi hiç vakti değil.
Ama bir söz ver.
İyi tamam söz veriyoruz canım. Bir giyinsin hele damatlığını yavrum da ondan sonra oynayacak. Ama olmaz
Burada mısınız? İmam geldi, odayı aldım, sizi bekliyor.
Ay ben tamamen unuttum. Kafa kalmadı ki. <laughs> Sizin şimdi resmi nikahınız yapıldı ya. İmam nikahı farzdır. Çocuklar. Bir de onu halledersek bu iş tamamdır. Ha? Hadi bakalım nikah.
Başak şu an hiç müsait değilim. Ben seni sonra arayacağım.
Ben orada bir düğün yapıldığını biliyorum. Ne oluyor? Hemen anlatacaksın.
Başak bak şu an gerçekten elim ayağım su içinde. Ben seni arayacağım sonra, tamam?
Eğer bana orada ne olduğunu anlatmazsan yemin ediyorum giderim Safiye'den böyle bütün dilediğim özürleri geri alırım. Yüzüne sayar dökerim.
Başak şu an nikahları yapılıyor. Ben seni arayacağım diyorum sonra. Hadi seni seviyorum, öpüyorum. Bay bay.
Kızlar biz oyun falan derken bunlar bildiğiniz evleniyorlar galiba.
Ben o düğünü basarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.